Nihayet padoklara geliyor kıymetli konuklar. Hayır, Ateşoğlu karşıya geldi. Hem Ateşoğlu kahvesi. Ahmet abi, sahaya adam almayalım. Rica ediyorum. Şu güreşi başaralım. Bakın, boğa güreşlerinin temeli baş güreşidir. Temeli baş güreşidir. Baş kategorisi at yarışlarında da, pehlivan güreşlerinde de, boğa güreşlerinde de çok önemlidir arkadaşlar. Şanlı Türk bayrağımızı dalgalandıran baş boğalarımıza selam olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Kapılarda bilet alanlara, köftecimize, sponsorlarımıza, boğasını güreştirenlere, evlerinde değerli boğacıları misafir eden arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hayal ablam burada mısın? Hayal Tekeli hala güreşlerimizi izliyor heyecanla tel kenarından. İnsanlar zengin oldu. Tarlaya pamuk ekti ekeli. Garibanlar fakirleşti, evin önünden arabayı çekti çekeli. Sağların en güzel annesinin hala. Uladan Hayal Tekeli. Uladan Hayal Tekeli. İyi ki varsınız, sağ olun. Furkan, süstüreceksin kendini, haberin yok. Sarı civciv, dikkat et. Evet, koşarak rakibine doğru giden, gelen Topraklı Ateşoğlu anons kulesinin sağ tarafından arenamıza giriş yaptı. Baş güreşi kıymetli konuklar, son güreşimiz. Bizleri bu saate kadar yalnız bırakmayan aziz seyircimize, karşıdaki Gazi Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafına, şanlı Türk bayrağını ve Ula Belediyesi fotoğraflarına bir alkış yapalım mı? Ezan dinmez, bayrak inmez. Siz gibi aziz seyirci olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti Devleti asla bölünemez, asla bölünmez. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ferit Kırmızıoğlu, Yasin Işıloğlu, Kerim Caferoğlu, Yağız Caferoğlu'na gönülden başarılar diliyor. Evet, sarı tişörtlü çocuğa daha yakın olan boğa Toprak kıymetli konuklar. İki yenilmeyen savaşçının güreşi Ula arenasında sahne aldı.
Arkadaşım seni bugün uzaktan çok göremedim. Arada gözüme çarp, elini kolunu kaldır yukarıya doğru kolu. En güzel kar yağan ilimizdir Bolu. Belli olmaz kötü insanın sağı solu. Güreşine toprakla başladı. Muğla merkezden Yağız Caferoğlu'nun Ateşoğlu. Yaptırdık evimizin önüne güzel bir durak. Havalar gidiyor kurak. Bahar ayı geldiği zaman açıyor haliyle yaprak. Ateşoğlu'yla güreşine başladı Karabörtlen'den Ümit Umul Toprak. Kameranın önünü kapatmayalım.
Oğlum Mustafa Kemal. Oğlum. Mane şey yap, boş ver. Bir dakika dur.
Güreş camiası olarak Ulalılar diyor ki biz bu arenada tekiz. Tüm boğacılarımıza başarılar diliyor. Ula'dan Küçük Mustafa Kemal Koca İkiz. Ula'dan Küçük Mustafa Kemal Koca İkiz.
Kerim Caferoğlu'na Ertan'e başarılar diliyor.
Ertan ile Kerim Caferoğlu'na başarılar diliyor. İdeal Halı Oto Yıkama.
Her zaman arkasındayım o adam.
Her zaman tam destekliyor.
Kerim Caferoğlu.
Ertan İde. Nerede alkışlar pehlivanlara? Baş güreşine.
Eğer
Caferoğlu full destek.
Eğer böyle atarsa götürürüz geri. Sen bir şey içiyor musun?
İlhan Barut, Mehmet Kıncal da tüm boğacılarımıza başarılar diliyor. Sarı civcivler de piyasada. Kurtuluş Çıldıramaz'a tam destek veriyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Var mısın? Hakan Bey. Aytar Kıraathaneleri var aşağıda.
Aytar Kıraathaneleri de tüm boğacılarımıza başarılar diliyor. Son güreşimiz kıymetli konuklar. Evlerinize sağ salim gidin. Hatasız kazasız. Eski boğacılardan Ramazan Tokalaş'ın torunu Ramazan Can Tokalaş 2024'te 3 tane boğasıyla arenalardayım diyor.
Gümbür gümbür.
Gümbür gümbür geliyormuş.
Az kaldı yakalamama. Bir adım. Helikopter kimin helikopter?
Nerede alkışlar sizde güzel pehlivanlara, güzel pozisyonlara.
Soğuk su, buzlu su, soğuk hava hizmetleriyle 7/24 emrinizde İthal Buz, Ertan İde,
Ferit Kırmızıoğlu arkasında abi.
Ferit Kırmızıoğlu sponsorluğunda.
Yağız Caferoğlu'na bir daha iş. Nerede bu Yağız şey Caferoğlu, Kerim Caferoğlu? Kerim Caferoğlu nerede? Kerim Caferoğlu nerede ya? Nerede ya?
Ertan İde Yağız Caferoğlu'na başarılar diliyor.
Başarılar. Ya bir daha ya. Ne olacak ya? Ayıp olma. Kerim abi beni seviyor ya, sen söyle ya.
Ertan İde Kerim Caferoğlu'na başarılar diliyor. Ferit Kırmızıoğlu da aynı şekilde. Tekrar Ateşoğlu koltuktan yüklenmek istedi. Toprak o fırsatı vermiyor.
Helikopter tutarım bak.
Boğalarımız tam kameralara Alperen Tezcan'a çok güzel fotoğraflar veriyor. Durun bakalım neler olacak. Bayrak Muğla'da mı kalacak, Karabörtlen'e mi gidecek? Aziz seyircimizle beraber merakla bekliyoruz. Toprak yüklendi. Tekrar Ateşoğlu koltuğa girmek istedi. Şu anda boyun baskısı uyguluyor Ateşoğlu. Hüsnü Badakçı Kerim Caferoğlu'na başarılar diliyor. İlhan Barut'la Mehmet Kıncal da başarılar diliyor. Yerlikaya Market de aynı şekilde Kerim Caferoğlu'na başarılar diliyor.
Kerim Caferoğlu'na Hüsnü Budak'tan başarılar dilerim. Bas parayı. Bas para. Para bas, para bas, para bas bana oğlum. Para ver, para. Para ver. Ver, vallahi verin diye. Hüsnü Budak'tan Kerim Caferoğlu.
Alacak para var bende.
De. Hüsnü Budak'tan Kerim Caferoğlu'na başarılar.
De.
Hüsnü Budak Kerim Caferoğlu'na başarılar diliyor.
Para bas. Hüsnü para ver, para ver Hakan abi. Ver.
Ha 100 lira basın.
Helikopteri tutarım bak Hakan abi. Ha, ona göre.
Kerem Caferoğlu.
Ben bu helikopteri tutarım abi.
Tekrar Ateşoğlu yüklendi. Aynı güzellikte Toprak karşılık verdi. Yeşilova Ula Boğa Güreşleri Festivali'nin baş güreşi bu şekilde devam ediyor kıymetli konuklar.
O sesler gelirdi kıtalardan kıtaya, güç taşırdı güneşe dünyaya aya. Buz gelirdi düşmanın topu tüfeği bize. Türk milleti dendiği zaman yedi düvel bile gelmiş dize. Edirne'de bayrak bayrak dalgalandım. Ardahan'da göğüslerde kalkandım. Erzincan'da yanardağdım volkandım. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aydın, Muğla, Anadolu Hisarlar. Bu ülkeye Türk mührünü basarlar. Kalelerinden destan destan sızarlar. Boğa güreşleri işine hasta oldum Türkiye'm. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hakan'cığım, ağzına diline sağlık.
Teşekkür ederim. Gezgin Boğa Galerisi Serkan Gezgin, Sergen Gezgin, Meksikalı Pascal Karaboğa, Chuck Norris, Fırtına, Kopil, Memati ileriki güreşlerde güreşmeye hazırdır. Mevlüt Keskin, Sinan Günay, Kayacan, Noyan Kayacan sponsorluğunda. Nerede başboğalar alkışlar? Nerede alkışlar? Enver Efe Tütüncü, Yağız Caferoğlu'na başarılar diliyor. Serkan Gezgin, Sergen Gezgin'e çok teşekkür ediyoruz. Gezgin Boğa Galerisi, Sergen Gezgin, Serkan Gezgin, Meksikalı, Pascal, Karaboğa, Chuck Norris, Fırtına, Kopil, Memati ileriki güreşlerde güreşmeye hazırdır. Mevlüt Keskin, Sinan Günay, Noyan Kayacan sponsorluğunda ilanen duyurulur. Egemen Konya Ateşoğlu'na başarılar diliyor.
2 sene, 2 Hakan'a.
Şunu yapma bana. Çalışırken içmiyorum biliyorsun.
Bana ters yapma.
Kamyon kullanırken işin istiyorsan içerim ne yapsın?
Bana ters yapma. İçmezse bana çocuğu.
Yapma kardeşim, kamera var.
Ferit Kırmızıoğlu. Ferit Kırmızıoğlu.
Oturdu söylüyor.
Kim söylüyor?
500 ver adam dedim, 500.
Onun anasını sikerim ben. 2024'te Demirtaş Mahallesi muhtarı.
Azası Şükrü Çulhaoğlu 2024'te muhtar adayı Ferit Kırmızıoğlu'na başarılar diliyor.
Bizi baksın be, bizi baksın. Ferit.
Çok orospusu.
Biz buradayız.
Muhtarım. Muhtarım saygılar. Muhtarım. Yasin'im.
Ferit, senin yemeğin vardın ya Ferit.
Muhtarım. Muhtarım.
Birinci ağza.
Muhtar.
Herkes muhtara da yoruyor da keserin ağzını açayım.
Azaları ona ince beyler
Ferit'ciğim. Ferit'ciğim. Ferit Bey. Ferit Bey. Ferit. Muhtarım. Senin adına 1000 lira bağışlıyorum.
Ferit, lafını iyi çevir Ferit.
Lan.
Tamam de.
1000 lira bağışlıyorum. Muhtarımın adına 1000 lira bağışlıyorum.
Bağışla cazgıra.
Arkadaşlar seyirci bu pozisyonu biliyor. Ateşli Alı Cumhur pozisyonu aynı oldu. Siz rahat olun. Buraya kadar yorulmayın. Terliklerinize günah. Çamur olmasın. Coğur'un yeri Coşkun Herkesen'de Yağız Caferoğlu'na başarılar diliyor.
Bir yerim takım vardı gitti.
Honda motosiklet anahtarı unutan arkadaşım, kaybeden arkadaşım, gel anahtarını al.
Demirciyim ben sana. Bayır sana demir dükkanım var. Sen bir 200 lira versin kardeşim, ben sana artık ben namusum yardım bilmiyorum. Ama İskender Uygun'un abisi de verir. İsmail Uygun benim adım.
Hamur yoğururken aradığımız un, iyi sanatçıydı Edison. Tüm boğazlarımıza başarılar diliyor. İskender Uygun'un abisi, Bayır'da Demirciler Kralı, Demirle selfie çekilen adam Sayın İsmail Uygun. Sayın İsmail Uygun. Soykan kardeşler tüm güreş severleri 27 Ağustos'ta ana memleketi, ana vatanı Yerkesi'ye davet ediyor. Raki Karayel.
İskender Uygun nerede abi?
Nerede alkışlar pehlivanlara? Nerede alkışlar? Evet, dikkat edin arkadaşlar. Güreş sonuçlanıyor. Karabörtlen'den Toprak birinci, rakip olan Ateşoğlu ikinci.